Selamlar arkadaşlar. Bu videomda Prison Break kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. En son zaten hatırlayacağınız üzere bu revire gelmiştik. Gizlice girmeye çalışmıştık ki Michael Scofield'ın ne çevirdiğini anlayabilelim diye geldik. Doktor bunu burada tedavi etti. Sonra geri gitti. Biz de şu bilgisayarın olduğu yerden bir parça bir şey aldık. Ne oluyor? Ananı sikim geliyor. Uf. Ay çıkamıyorum. Doktor, gelme buraya. Yakalayacak. Neyse. O parçayı aldık. Sonra da dedik ki Melix'i yani patronumuzu aramamız lazım. Patronu aramaya gidiyoruz şimdi.
Schofield is taking drugs to get daily access to the infirmary. I don't know why yet.
Find out more, damn it.
Ha, olur.
Stop Schofield any way you can, but don't mess with Burrows.
Bros'la bozuşmayayım.
He's got to go to the chair as scheduled. Anything else will bring people sticking their noses into places we don't want them.
Tamam otursun. Ama Bros şimdi boş yere sandalyeye oturacak ki. Yani ona iftira ne oluyor lan?
Hey, champ.
Ha üstad benim, ne oldu? Ha ne oldu?
What? War's coming and looks like you're wearing the wrong color skin. Someone might make a mistake, think you a Nazi, cut your ass to gullet.
Allah Allah.
Am I right, brothers?
Allah Allah.
Right.
Right.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum?
We could let that happen, or we might could make sure it don't.
You want me to do something for you, right?
İstiyorsun doğru mu?
<laughs> See now, you and me are on the same frequency already.
Allah Allah. Ne istiyorsun?
I need to get me a good supply of a drug called Pugnac. They stash it in the room you're in.
Bol miktar var orada. Pezevenge bak.
I get it for you. You watch my back?
Aynen.
Like you was from the hood.
Deal. You sure it's in the asylum?
Tamam. Tamam.
Yeah, secure cabinet.
Doğru. Adam anlaştı zaten. Bana gerek yok.
You're gonna need a lockpick. And be careful of them J-Cats. Them boys is crazy.
Ha ben hallederim. Ben amına şimdi küfür etmemeli.
If anyone knows where to get a lockpick,
Mal herkesin ortasında. Herkesin ortasında mikrofonu konuşuyor. Salak. Sen ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Move it!
Sen move it. Bana oğlum vuramıyor muyum?
Hey, piss off!
Bak ittirme beni.
Hey!
Ne itti? Oha. Oğlum hayırdır lan? Ha. Vur vur yerde vur. Ya kardeşim biraz hızlı olsan adamı yerde tekmeleyeceğiz. Götünü kımıldatamıyor. Adam ağzımıza veriyor. Ağzımıza verdi adam. Ha. Oha çok hızlı vuruyor. Biz niye bu kadar hızlı değiliz? Ha? Hı? Ha? Neyse. Çok asabiyim. Ne var lan?
Hi, John. How's Teets?
Can.
Still not talking.
Ha öyle diyorsun.
I need a lockpick.
Aynen anahtar.
What do I look like? A hardware store?
No, you look like the man in charge.
Got that right. Tell you what, Fiorello lost his shank, he's gonna need one when the feces hits the fan.
Yani bana ne oğlum bacağını kaybetti salak.
You get me a solid kitchen knife, I'll get you a lockpick.
Bak orospu çocuğuna bak.
Got it.
Dizide de aynı böyle bir şey istemişti birinden.
You bring it to me outside the kitchen. I got a crew there painting walls.
Tamam. Ve nasıl geçelim? Evet yine aynı yere girmemiz lazım. Diğer bölümde buraya girmiştik. Mal. Oyuna bak. Direkt ben adamın önüne atıyorum. Go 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 go. Bu arada burnum kaşınıyor. Hapşırasım geliyor. Tamam. Anan adam giriyor. Ay, girmiyormuş adam. Dışarıda yürüyorlar ama kapının önünde duruyor haritadan bakarsanız. Kardeşim kendini bırak artık. Ne yapacağım boruyu hadi. Şşş, çömel çömel. Bize bıçak lazım. Nerede bıçak? Şşş. Bıçak bıçak. Filmde de böyle bir dizide de pardon. Dizide de böyle bıçak bıçak istemişti. Bu Johnny. Tamam. O bizi görmez değil mi? Lan. Ha, en ufak hareketimizde hemen görmeye başlıyor bak. Ah. Ah. Tamam. Al. Bıçağım var artık. Şimdi geldiğim yoldan geri. Yoldan. Yoldan. Hadi kardeşim dön arkanı çık git buradan. Bakayım orada adam yok. Lan git lan buradan. Oğlum gitsene. Oğlum git. Tamam yo yo görmediler görmediler. Ama kanser bu çocukları. Ne meraklı bunlar ya. Aa bak. Ha bunlar Abruzzi. Abi çok meraklılar ya. Bir ses diyor. Onun ne o? Hemen peşinden giriyor piçler ya.
Wow, good work, Paisano. This should cut right through some of that dark meat.
Payzona ne lan?
Guess I'll call off those guys I told to shank you.
Tamam istediğini yap. Ver anahtarı hadi. Caz yapma ver.
<laughs> It was a joke, Fish.
Hadi hadi.
Very funny.
Caz yapma ver.
Here, a lot of memories in this one. Take good care of it.
Ha iyi öyle diyorsun.
I've got the lockpick, so I'm ready to go after the Pugnac for C-Note.
Bak mal.
Next stop, Crazy Town.
Ya online sınavdan ajan olmuşumdur ama salak bunların önünde niye mikrofona konuşuyorsun? Niye sesini kaydediyorsun? Online sınavdan ajan olmuş vallahi ya. Anahtarını oynatmak için. Tamam. Ben bu kapıyı mı açacağım ben?
Kilitli. Orospu çocuğu desene öyle bana ama. Döndüm dolaştım aynı yere geldim. Ne anladım ben bu işten pezevenk. Eyvah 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 eyvah, oraya geliyor. Ha, tamam, dolanacağız buradan anladığım kadarıyla. Değil mi? Evet, dolanıyoruz. Kardeşim bisiklet gitti. Helal lan. Helal lan, lafımı ikiletmedin. Aferin.
Ne oluyor lan?
De adam. Ya sen piç misin? Salak. Tamam, hele şükür. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Bir dahaki bölüm için yorumlara yazabilirsiniz isterseniz. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.